Maalesef diyeceğimiz başka bir alan da var. O da fındık. Fındıktaki spekülatif hareketlerle birlikte fiyatı aşağı çektiler. Maalesef bunu başardılar. Fiyat da maalesef yukarı çıkmamakta. Konuyla alakalı Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Servet Şahin konuştu. Ekonomiyi değerlendirdi. Faiz artırımının piyasaya nasıl yansıyacağını, ne zaman faizlerin geri çekileceğini konuştu. Gündeminde fındık da vardı. Fındıkla ilgili net mesaj verdi. Fındık fiyatının düşüşünde manipülatif hareketler olduğunu ifade etti.
Sezon içerisinde serbest piyasada 25 lira seviyelerini gören fındık fiyatı son günlerde 22,5 liraya geriledi. Konuyla ilgili Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Servet Şahin açıklamalarda bulundu. Bir çuval fındığı bile evlerde saklamanın mümkün olmadığını belirten Servet Şahin, fındık fiyatında manipülasyon yapılmaya çalışıldığını söyledi.
Bir çuval fındık için en yakın komşusunu öldüren bir aile var bölgemizde. Yani bir kötü bir örnek. Biz fındığımızı evimize saklayamıyoruz. Bir çuval fındık için bile. Adam öldürülen bir bölgede. Çünkü kimse fındığı çalındığı vakit işte benim fındığım bu diye diyecek durum yok. Bütün fındıklar birbirine benziyor. Yani fındık ürününü elimizde tutamıyoruz. Bir an önce hak ettiği yere gelmesi gerekir fındığı. Yani kalkıp işte bölgenin tüm ziraat odası başkanları diyor ki fındıkta manipülasyon var diyor. Haziran ayında Türkiye Cumhuriyeti'nin işte Ordu, Giresun borsasından alınan şeye göre, çünkü bölgede tek borsa Giresun borsası. Gerçek borsa Giresun borsası. 810 doları bir kental fındık 810 dolara satılmış. Bu da bugünün fiyatlarıyla 32-33 liraya geliyor. Yani Haziran ayında 32 liraya, 33 liraya fındık satılıyor. Bizim hala fındığımız 23 lira, 10 lira daha düşük. Yani bu manipülasyon değil de nedir? Yani akıl, yani sadece ben söylemiyorum bunu ki bölgedeki fındık bölgesindeki tüm ziraat oda başkanları manipülasyon değil. Bizim merkezde Ziraat Odası Başkanımız, Altınordu Ziraat Odası Başkanı devamlı gündeme getiriyor. Manipülasyon var diyor. Yani şimdi ben kalkıp Fatsa'daki borsa başkanı manipülasyon diyorsa, Giresun Odası Başkanı, Ziraat Odası Başkanı söylüyorsa demek ki sıkıntı var. Manipülasyon. Çünkü Haziran ayında kentalı 810 dolara satılan fındığı herhalde şu anda bu kadar düşmesi mümkün değil.
Artan faiz oranlarına da değinen Şahin, pandemi dönemi bittiğinde faizlerin düşeceğine inandığını söyledi.
Bu geçiş döneminde öyle bir denge var ki faiz Döviz ve borsa. Üçünün dengesini çok iyi tutturmak gerekiyor. İşte bu pandemi dolayısıyla ekonominin zafiyetinden faydalanarak bu dengeyi tutturmak için bazen faizler %15'e çıkıyor ama bundan 6 ay önce de %7,5'a para vermek için devlet bankaları bile bekliyordu. Bu geçiş dönemlerinde faizler bir çıkar, bir iner. Yani inşallah ben bu pandemi normale bindiği dönemde yine faizlerin 8-10 civarına yine düşeceğine inanıyorum.